Merhabalar, ben Barış Falcıoğlu. Lidya Enerji kurucu ortaklarından biriyim. iki bin on iki yılından bu yana Lidya Enerji markası altında kaliteden ödün vermeden tüm Türkiye genelinde uzman kadromuz ile mühendislik ve anahtar teslimi güneş enerji santralleri kurulumu hizmeti vermekteyiz. Bugüne kadar partnerlerimizle birlikte tüm Türkiye genelinde yaklaşık beş yüz megawattlık kurulumu tamamlamış bulunuyoruz. Bu beş yüz megawattlık projelerin yaklaşık yüzde yirmisi arazi projeleri, yüzde sekseni de çatı projelerini kapsamaktadır. Ayrıca iki bin yirmi dört yılında Avrupa pazarına açılma süreçlerimizi başarılı bir şekilde tamamladık. Lidya Enerji olarak Türkiye genelinde iş ortaklarımıza her zaman kalite ve güveni taahhüt ediyoruz. Kullanım alanlarına göre uygun panel seçimini yapıyoruz. Projelerimizde panel seçimini yaparken panellerin gücü, verimlilik oranı ve tabii ki garanti sürelerine dikkat ediyoruz. Ayrıca yapılan bu yatırımlar uzun vadeli olduğu için üretici firmanın finansal olarak ayakta kalma gücü ve Türkiye'deki varlığı da önem arz etmektedir. yirmi yıllık üretim tecrübesiyle Tier bir listesinde dünyanın en büyük panel üreticilerinden biri olması Astronergy'yi tercih nedenlerimizden biridir. Dünyanın en büyük hücre ve modül üreticisi konumunda olması ve özellikle TOPCon teknolojisinde öncü konumda yer almasından dolayı projelerimizde Astronergy'yi tercih ediyoruz. Biraz önce bahsettiğimiz üzere üreticinin Türkiye'deki varlığı anlamında Astronergy'nin Adana'da yapay zeka ve son teknoloji ile ürettiği panelleri gönül rahatlığı ile projelerimizde kullanıyoruz. Astro Enerji'nin yerli üretim panelleri ile ilk etapta altı farklı sektörde projelerimizi tamamladık. Kısaca bahsetmemiz gerekirse tarım, hayvancılık, eğitim ve konut projelerinde yerli üretim panellerini kullandık. Şu an devam etmekte olan altı farklı projemiz için de Astronergy'nin üstün kaliteye sahip panellerini tercih ediyoruz.